Merhaba arkadaşlar. Cicero'nun yazmış olduğu İhtiyarlık adlı kitaba başlıyorum. Titus, senin yardımına koşsam, hafifletsem derdini, seni kavuran, içini burkan derdini, mükafatım ne olur? Atticus, fakir ama kendisine güvenir o adam. Flamininus'a söylediği bu mısraları ben de sana aynen söyleyebilirim. Ama Flamininus gibi sana gece gündüz dert içindesin diyemeyeceğime de kaniyim. Çünkü ruhunun itidalli ve sakin olduğunu biliyorum. Senin Atina'dan yalnız bir lakapla değil, kültür ve görgüyle döndüğünü bilmiyor değilim. Ama beni üzen hadiseler arada bir seni de üzüyor diye kuşkulanıyorum. Bu üzüntüleri avutmaya gelince bu öyle kolay bir iş değil. Bunu başka bir zamana bırakmak lazım. Şimdilik niyetim sana ihtiyarlık üzerine bir şeyler yazmak. Her ikimiz de müşterek olan başımıza çöken veya hiç değilse çökmek üzere olan bu ihtiyarlık denen yükten hem seni hem de kendimi kurtarmak istiyorum. Gerçi her şeye olduğu gibi senin buna da sabırla, akıllı, uslu bir insan gibi katlandığını bilmiyor değilim. Ama ihtiyarlık üzerine bir şey yazmak istediğim zaman ikimizin de işine yarayacak olan bu eseri sana sunmak aklıma geldi. Buna layık olduğunu düşündüm. Sonra bu kitabı kaleme almak benim için öyle zevkli bir iş oldu ki, yalnız ihtiyarlığın olanca sıkıntısını yok etmekle kalmayıp, ihtiyarlığı da artık tatlı ve hoş bir hale soktu. Onun için felsefe ne kadar övülse azdır. Felsefeye uyan insan ömrünün her çağını sıkıntısız geçirebilir. Bu konu üzerine çok söz ettik. Gene de sık sık ederiz. Şimdi gelelim sana gönderdiğim ihtiyarlık hakkındaki kitaba. Efsaneye kulak asmazlar diye ben Kilioslu Aristo'nun yaptığı gibi sözü Titus'a vermedim. Kendini dinletmesini bilen ihtiyara Cato'ya verdim. Cato'nun yanında bulunan Laelius ile Scipio onun ihtiyarlığa kolayca katlanmasına hayranlık gösterirler. Cato da onlara cevap verir. Cato burada umumiyetle kendi eserlerinde olduğundan çok bilgili görünüyorsa, bu bilindiği gibi ihtiyarlığında Yunanca eserlere hevesle bağlanmış olmasından ileri gelir. Ama fazla söze ne lüzum var? Benim ihtiyarlık üzerine düşündüklerimi Cato bizzat kendi sözleriyle enine boyuna anlatacak. 2. Scipio, Laelius ile ben çok kere senin her işte gösterdiğin üstün ve mükemmel bilgeliğin karşısında hayranlık duyarız.